Hepinize merhaba, ben Türk Prk. Bugün sizlerle birlikte güzel Ninja Ares diyen küçüklük oyunlarımız. Böyle. Yani böyle. Hadi lan. Ha, iyi. Güzel gidiyoruz. Arkadaşlar şu an yanımda arkadaşlarım var. Yani P U B G Lite oynadığımız yer. Biz belki bu videoya biraz çok like gelirse P U B G Lite oynayacağız. Video çekeceğiz eşli olaraktan. on iki like gelsin. Əgər gecəyə kimi gəlsə və birinci günə kimi gəlirsə, e, o zaman çəkəcəm, amma yox. on iki like gəlməzsə çəkməm bunu. P U B G Lite çəkirəm. Ondan sonra da davamı P U B G Mobile. Arkadaşlar videomu devam ettim. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Senin babanın ben. Babanı iyi tanırım. Babanı iyi tanırım. Kızlar hamamındaydı ama. Ana bomba. Al sana bombayı. Hadi şuradan böyle git. Buradan böyle git. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar on iki like gəlirsə qardaşımla, Türk Prk'ıyla e, iki günə və yaxud e, birinci günə gəlirsə like, e, P U B G Lite videosu gələcəkdir.
Eyvallah kardeşim burada. Ağzını bir bakayım böyle. Ne yapıyorsun oğlum? Amına koyayım amına amına. Hayatına koyayım seni. Gel buraya. Gelme üstüme. Gelme. Gelme. Amına koyayım. Bak şimdi burada bomba var. Gel şimdi anahtarı kes. Şimdi şu şerefsizi. What the fuck? Ver Ara ver yeniden başla.
Ben. Ay şaka yapan baştan.
Ve bu kadar. Kaç dakika lan video oldu? iki dakika. Tamam, o bir roundda çekelim amına koyayım.
Level complete.
Arkadaşlar şimdi ikinci round, yani yedinci round. Kaçıncı round bu?
Yedinci.
Tamam. Eyvallah dostum. Arkadaşlar bu da benim abim. Bak bana sıkarsan senin var ya. Gelme. Bak gelme, döverim seni. Geliyor lan. Gelme lan. Bomba. Yok. Neden yok? Buradan böyle geleyim. Lan ittim lan. Ay yok artık. Değme oğlum. Kör oldum. Sahi kör oldum.
Kör oldum. Kör oldum.
Kör oldum zaten. Bak şurada ölürdümse.
Öldürmüştüm.
Oğlum bir diyor bomba. Ana bombayı. Al sana bombayı. Ona çok. Hadi şuradan böyle bir tutalım. Kardeş mi? Ana bakalım. Yo. Ananı. Ah yani.
Yuh lan yuh amına koyayım keskin nişancı.
Hile lan. Banlattıracağım o adamı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına?
Yuh lan adam hile lan.
Hile lan. Adam banlattırmalıyım. Alkol yapma lan. Şimdi gel dört minde ver. Gezek abi gel. Ver. Şimdi gel buranı kes. Nasıl keseyim? İşte böyle keseyim.
Vay.
Zaten yağmur.
İyi, bayağı iyi.
Al sana bombayı. Arkadaşlar kimse şarkı söylüyor benim midir? Vallahi buradan ben atlarsam. Yallah.
Kaçamam, tullanamam.
Değmedi lan bana adam. Adam değmedi. Hayır. Neden yeniden başladım? Lan bu sefer keseceğim onu.
Arkadaşlar yine tekrarlıyoruz. on iki like ikinci gün gelirse P U B G Lite e, oyun süresi gelecek. E, o, size söz veriyoruz, yirmi kill, e, yirmi kill'le e, oyunu bitireceğiz.
Ha, doğru söylüyor.
Onun benim Hansısa şerefsiz bana bomba yaptı.
Bomba.
O şerefsizi ben yakalarsam o bombayı onun adam ölmüyor ama.
Nasıl yani?
Yok amına koyayım. Çık lan dışarı. Bak öyle akıllı ol. Abin çağırdı mı dışarı çıkacağız. Çağırmadığın zaman çıxmamına koyar. Nereye tırmaştım lan? Kosmosa tırmaştım. Karşımda var. Bekle adama değdi. Ben öldüm. Kafam kızıldı. Amına koyayım.
Nasıl?
Kardeşim bende bak yok. Ama
Şaka yapan.
şaka yapmıyorum lan. Atlayamıyorum. Gel bakayım. Lan baba. Ne bağırıyorsun? Buradan geçeceğim. O adama değeceğim. Öleceğim. Kaydedeceğim. Ama bir bok.
Yapamadık.
Sen kimsin lan? Ölüler. Allah ruhlar burada. Hristiyan ruhları. Tüh. Sen benim nereye? Kıramıyorum abi. Gel bakayım gel. Lan. Nereye kaçayım? Lan. Oğlum. Lan vuramıyorum. <laughs> Kör oldum. Ha vurdum. Şimdi oluyor geri gayet. Gel şuradan şöyle gel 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 diyor. Abi gel bakayım.
Ways. Aklımda bomba.
Bunlar da benden iyi biliyor. Ne ne lan?
Anamıza
P U B G'de misin lan?
Oynayacaksınız da ondan abi.
Ne oluyor lan?
Ve açamam.
Arkadaşlar bizim bir dostumuz da var. Adı Kenan, o da bizden birlikte girecek. Ve kardeşim de birlikte. Oğlum adam altta kaldı. Adam kaldı altta amına koyayım. Ana. Oğlum gel şimdi buradan geç. Uçayım bir öleyim değil mi? Diye yıldırmışlar. Sanki benden iyi biliyorsun ya. Bak şimdi. Ama yok ki. Gel bakayım. Aa, yedi. Üstüne atlayamam.
Charlie geldi.
Ah. Bacağım.
Kimse orada sihir.
Tövbe tövbe. Ne kadar
Gerçek.
Oğlum ben kaç mermi çekti. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Sağ olun. Selamet kalın.